Bir yandan Ankara'nın kalbinde düzenlenen saldırıda hayatını kaybeden 28 kişi, bir yanda da dün ve bugün DİYARBAKIR ve Şırnak'ta hayatını kaybeden 12 güvenlik görevlisi. Türkiye kelimenin tam anlamıyla ağlıyor. Bültenimize dün DİYARBAKIR ve Şırnak'ta şehit olan 8 askeri uğurlama törenleriyle devam ediyoruz. Astsubay Halit Zilani Çelik, İzmir. Er Mustafa Nerkis, Kütahya. Er Kadir Görgülü, Adana. Er Fatih Yeniay, Adana. Er Recep Bodur, Amasya. Er Mustafa Bilgili, Amasya. 6 tabut arka arkaya. DİYARBAKIR Lice Karayolu'nda bombalı tuzak sonucu şehit olan 6 asker için DİYARBAKIR Asker Hastanesi'nde tören düzenlendi.
Esnada bölücü terör örgütü mensuplarınca döşenen
Ailelerinde katıldığı törende askerler için dua edildi, helallik istenildi.
Ya İlahel Alemin, askerlerimizi, polislerimizi ve bütün güvenlik güçlerimizi muvaffak ve muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin aziz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Askerlerimizin özgeçmişlerinin okunduğu sırada yerinden fırlayan aileler tabutlara sarılarak ağladı.
Sana ne güzel yakışmış Türk bayrakları aga.
Yaşadığı büyük acıya dayanamayan bir şehit yakını da bayıldı. Törenin ardından 6 askerimiz toprağa verilmek üzere memleketlerine uğurlandı. Bu görüntüler de Şırnak'tan. İdil ilçesinde kobra tipi zırhlı aracın geçişi sırasında yola tuzaklanan el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit düşen uzman çavuş Burak Güneş ve Özel Harekat Polisi Veysi Kakı için Şırnak 23. Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'nda cenaze töreni düzenlendi.
Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü emrine atanmış.
Törenin ardından Veysi Kakı'nın naaşı Mersin'e, Burak Güneş'in naaşı ise İstanbul'a gönderildi. Diyarbakır'dan uğurlanan 6 ve Şırnak'tan uğurlanan 2 şehit memleketlerinde gözyaşı ve dualar eşliğinde toprağa verildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.